Bol bol kanın döküleceği çizgi film tier listemizi birazdan başlatıyorum. Şimdi bunu izlemedim. Dragon Boy tarzı bir şey miydi? Bu neydi amına koyayım? Ejder'e dönüşüyordu bu çocuk yani. Ben bunu izleyip beğenmedim. Genç Ejder ya s**eyim amına koyayım. Yoklukta izlediğim bir çizgi filmdi bu benim. Denk gelirsem eğer izleyecek hiçbir şey yoksa izlediğim bir çizgi filmdi. Angelo Rules'u severdim. Standart bence. Standart bir çizgi film. Arthur yine aynı şekilde standart. İzlemekten keyif aldığım varsa yoklukta gider Arthur ya. Arthur yoklukta gider kanka. Şimdi Avatar. Ben uzun süre boyunca Avatar'dan nefret ettim. Bunun sebebi de şu, çocukken C N B C Nickelodeon kuşağı olurdu ya. Orada ben bir şeyleri beklerken Avatar'a denk geldiğim zaman çok sinirlenirdim. Çünkü ben Sünger Bob, Prometheus Bob falan izlemeyi çok severdim. Sonrasında çok sıkıldığım bir noktada yirmi yirmili yaşlarımda millet Avatar kesin izlemelisiniz cart curt bir erası vardı ya, herkes Avatar övüyordu. Lan dedim bir izleyeyim, aga Avatar bayağı iyi. Tanrısal demem, çok çok iyi derim. Bakugan standart. Ortaokulda ödevlerimi yaparken Bakugan izlerdim. Şöyle bir şey fark ettim ortaokulda. Şimdi normalde hani el yazısı ya bizim. Hoca ödev yazdırtıyordu ve şunu fark ettim ki hoca bizim yaptığımız ödevlere bakmıyor, okumuyor. Sadece yazdın mı yazmadın mı ona bakıp imza atıyor. Ben bir noktadan sonra el yazısı yerine şöyle şeyler yapmaya başladım, tamam mı? Böyle Bakugan izliyorum. Bir yandan da elim çalışıyor böyle sik sik. Yazı gibi görünüyor değil mi? Hoca da böyle düşündü ve bakıp şöyle imzasını atıp bir sonraki sayfaya geçiyordu ve altı yedi sayfa yapıyordum ödevi. Böyle geçiyordum. Hoca da vay iyi yapmışsın falan, tak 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 altı sayfa atıyorum böyle. Hoca da vay amına koyayım diyordu. Ee, bunu izledim lan ben. Sevmeyerek, yoklukta mecbur kaldığım için izlediğim bir çizgi film serisiydi. Şimdi bir itiraf geliyor, Batman'in çizgi filmini izlemedim. Yani izleyebileceğim dönemde Batman çizgi filmine erişimim yoktu. Şu anda dönüp Batman çizgi filmi izlemek istemiyorum. İzlemem gereken noktada erişemedim abi. Yani Fox'ta mı vardı bu? Fox Kids'de mi vardı? İzleyemedim yani. Yoktu. Jetix'te mi? Neredeydi anasını satayım? Birkaç kez bak, Fox Kids'in açık olduğu belli bir dönem vardı. Bizim eve bir ara kablolu, kablo T V mi, Digiturk mü bir şey gelmişti. O dönem gece ateşler içindeyken ailem işte istediğim olsun diye Fox Kids açmıştı. Birazcık X-Men izleyebilmiştim çok beğenerek. Ben ten çocukluğumda da çok sevmedim. Standart bir çizgi film derim. Hatta bok gibi bile deme ihtimalim var. Ben tenin hayatımda gerçekten benim yeri olmadı. Bir tek Şimşek Kız'ı seviyordum. Şimşek Kızlı bölümler varsa eğer Şimşek Kızlı bölümleri izliyordum. Dört kol, elmas kafa, ateş topu hepsi yarrağımı yesin. Bir tek Şimşek Kız kanka. Ortaokulda birkaç kez Şimşek Kız çizip saldım. Beyblade ile alakalı yorumlarımı anlatmadan önce size bir şey dinletmek isterim. Bizim evden Beyblade asla eksik olmadı.
Parçalı Beyblade'ler vardı ya, parçalı Beyblade'ler. Abim onlardan alıp getirirdi durmadan, kendi Beyblade'lerimi yapardım anasını satayım. Evin içinde cart diye döndürürdüm. Böyle büyük babam falan geldiği zaman bu neden topaç vardı bizim zamanımızda diyordu hatta, çok sinirleniyordum. Favori karakterim bu orospu çocuğu. Ama hiç hatırlamıyorum. Tier liste bu arada şeye göre değil. Çizimleri, cartları, curtları, hikayesi falan filan değil. Bende yarattığı duygular. Yani Beyblade tanrısal da kanka benim için. Çok severek izliyordum. Kick Buttowski hiç izlemedim. Hiç izlemedim. Kimde olmadı. Geldiği zaman kanal değiştiriyordum. Cesur Korkak Köpek. Ya ciddi s**irsin gitsin, kötü ya. Cesur Korkak Köpek bence standart. Olduğu zaman izlerdim. Bu Beter Böcek mi ne s**kim böcekler hatırlamıyorum ki. Yoklukta gider. Evet, bir tane hatırlamıyorum izlemedim diye açalım. Bunun iki tane ablası vardı bu laboratuvarda. Johnny'nin laboratuvarı mıydı? Kimin laboratuvarıydı bu am- koyayım ya? Bu bir şey laboratuvarıydı bu ya. Standart ya bu, açıp izlediğim iş. Ed Edd Eddy güzel bir çizgi film. Adventure Time çok güzel. Flapjack çok güzel. Gumball'u falan koyalım buralara bu arada. Yani şunlar GOAT kanka. Cartoon Network'ün bir noktada, tamam mı? Flapjack'ten tam emin değilim ama Flap, Flapjack çok çok iyiye gelirdi. Şu üçlü, tamam mı? Cartoon Network'ün GOAT tayfası. Yani bazlı tayfası yani gerçekten. Çünkü ne tam çocuk için ne tam yetişkin için. Yetişkinken izlediğin zaman da empati kurabiliyorsun yani. Harbiden güzel düşünülmüş ve yapılmış. Zaten Adventure Time'ı yapan adamın Netflix'te bir çizgi filmi daha var. Midnight Gospel diye. İzlemeyen varsa gerçekten tavsiye ederim. Podcast'imsi ama podcast'in birazcık daha böyle e, çizgi filmleştirilmiş hali. Çok aşırı güzel, çok keyifli. Keşke bir sezon daha yapsa da otursam izlesem koyayım. Bayağı keyifli. Sıkıcı biraz. Değil değil. Yanlış izlemişsin. Sürekli dizi yapanların da şeyi var galiba. Evli bir çift var. Adam V R oyun geliştiriyor. Çocukları var. Bir Orta Doğulu ve bir Asyalı'yla aynı ev. Close Enough çok iyi. O da çok güzel. Close Enough da aşırı iyi. Benim bundan beş on yıl sonraki halim yüksek ihtimalle ama oradaki adam. Çok empati kurabiliyorum. Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı yoklukta izlediğim bir çizgi filmdi benim için. Hiç severek izlediğimi hatırlamıyorum. Müfettiş Gadget. Şöyle bizden bir önceki jenerasyon için yapılmış bir çizgi film. Bizim jenerasyon için değil. Net eski yani çünkü. Hani eski. Eski tarz bir çizgi film. Ama ben oturup izleyebiliyordum. Standart ya da çok çok iyiye koyacağım. Hani hem abim Müfettiş Gadget izleyip büyüdü. Hem ben de ara sıra oturup izledim. Aramızda on yaş falan fark var. Çok çok iyinin altına bir tane daha iyi açma önerisi geldi ve bence mantıklı. Hani Ben Ten'i iyiye yükseltelim ya. Bir geçmiş zamanda bir şeyimiz var. Angelo kurallarını da iyiye yollarım ama. Garfield yoklukta gider. Gazun izlemedim. Generator Rex izlemedim. Bu yeni bir çizgi film oğlum. Bu şu anın liselilerinin izlediği bir çizgi film. Benim or- ortaokul zamanımda bu yoktu. Tamam, ben bunu izledim ya. Ama hatırlamıyorum çok. Bunda bir tane dayı var mıydı? Kafası... Bekle. Kafası hafif şöyle olan.
Bir dayı var mıydı? Fesli miydi o? Şöyle miydi yani? Böyle miydi? Buna mı benziyordu? Be- Big Hero yüz bir miydi? Bu neydi? Bunda bir sürü hero vardı. Cart curt sevmiyorum ben bunu ya. Hey Arnold izlemedim. Jimmy Neutron'dan nefret ediyorum. Johnny Bravo iyi. Johnny Test standart. Abi ben bunu da sevmiyordum ya. Bunu yoklukta izliyordum. Camp Lazlo mu bu? L A Z L O L A Z L O L A Z L O ve onun ismi Lazlo. Keloğlan. Keloğlan üç D Türk işlerinde bence hiç de fena olmayan bir animasyon. Ve bir şey değil mi? Bence standart lan. Ben bazen açıp Keloğlan izliyordum yani. Cille gibi değil. Cille bayağı kötüydü. Kim Possible. Kim Possible çok az izledim ben ya. Hani hatırlamıyorum'a bile koyabilir. Kim Possible izledim. Oyununu oynadım. Eyvallah. Bayağı da güzel de bir hanımefendi de vardı. Gerçi izlemedim diyemem ya. Hatırlıyorum bayağı bayağı. Yoklukta gider diyeceğim. Bu keyifliydi. İyi hatırlıyorum. Kids yüz bir mıydı bu neydi? Kids Basement Kids Cart Curt. Koda'da Afacanlar, Kids Next Door, okey. Bunun oyunu vardı. Bunun oyununu çok oynadım ben. Flash oyununu. Şu ortadaki sarı saçlı çocuk tam bir Amerikandı. Bunu, bu da Cem Yılmaz'a çok benziyordu bu amına koyayım. Yani bu, bu, bu karakter çok Cem Yılmaz'a benziyor ya. Marsupilami abi ben sevmiyorum Marsupilami'yi. Bok gibi olduğunu düşünüyorum. Hiç e, hoşuma da gitmiyor. Benlik bir çizgi film değil ama koyayım. Neymiş? Kuyruğunu yay yapıyormuş da zıplıyormuş. S**eyim Marsupilami'nin karısını. E, Megas X L Arch iyiydi. <laughs> Zoboomafoo'nun şöyle atlayışı vardı ya, bak dur. Böyle atlayışı vardı ya, hatırlıyor musunuz? Dur amına koyayım, açmam lazım. Bunlar niyeyse bana şey gibi geliyor. Bu ikili FETÖ'cü gibi geliyor amına koyayım. Baktığım zaman yani ben <laughs> böyle hissediyorum oğlum. Vibe'ları böyle amına koyayım. Vibe'ları böyle değil mi oğlum? <laughs> Baksana şu çocuğuna bak. Şuna bak amına koyayım. Amına kodumun çocuğu ya. <laughs> Şuradaki oyun hamurundan Zoboomafoo sadece böyle böyle yapıyor bak. Nerede amına koyayım? Bu ne amına koyayım? <laughs> Bunu niye koydunuz abi buraya? Siz aptal mısınız? Normal kredi aksa ya burada oyun hamurundan Zoboomafoo sadece böyle yapıyor ya. Mickey Mouse hiç izlemedim. S**eyim Mickey Mouse'u çünkü. Ringo çöllerde mi bu a**ına koyayım? Ne bu? Oscar çöllerde mi bu? Neydi bu? Bok gibi. Pembe Panter. Çok eski ya.
Bendesi değil.
yetmiş yaşında mıyım amına koyayım? Pembe Panter ne ya? Phineas ve Ferb iyi. Not not. Bu oğlum bu bu budur. Çizgi film dediğim budur. <laughs> Salağa bak ya.
Pokemon çok sevmem ama yani üf, iyiye koyarım. Oturup izliyorduk. Powerpuff Girls iyi ama Pokemon çok iyi yükselir. Prometheus and Bob çok severdim. Samurai Jack konusunda çok eee, nefret edeceksiniz benden ama Samurai Jack çok beğenerek izlemedim. Bu çok nadir çıkıyordu. otuz saniyeliğine çıkıyordu. Korkunç eski bir kaset gibi çıkıyordu. İlk gördüğümde çok korkmuştum, izleyememiştim. Tamam mı? Kanalı değiştirmiştim. Sonraki gelişimde yastık alıp böyle korkarak izlemiştim. Sonra "Aa lan korkulacak bir şey yok ki bunda" olup izlemeye devam etmiştim. Aralarda koyuyorlardı. Bunun olayı da bir tane maymun var, bir tane mağara adamı var, bir tane uzaylı var. Uzaylı maymunla mağara adamına gelip matematik cart curt bir şeyler öğretiyor. O sırada maymun işte geliyor, uzaylıyı dövüyor, mağara adamı şaşırıyor falan tarzında bir şey. Bu yani bu Prometheus and Bob. Yani Samurai Jack'i çok iyiye koyabiliriz gerçi. Yok, çok iyi değil. İyiye koyarız. Çok e, kafa açan ilginç bir çizgi filmdi. Yani çocukken izlediğin zaman harbiden sende bir şeyleri tetikleyip hayal kurdurmaya da itebilen bir e, çizgi film Samurai Jack. Eyvallah ama ben o canlıdan çok hoşlanmıyordum çocukken. Dolayısıyla çok izlemedim. Powerpuff Girls'ü standarta indiriyorum ama. Mega Six L Arch, Phineas ve Ferb bunlar çok iyi ya. Okey, bunlardan daha iyi. Scooby-Doo benim sevdiğim bir canlı şey değil. E, çizgi film değil. Yoklukta gider. Saturday Family'nin bok gibi olduğunu düşünüyorum. Spider-Man yine e, Batman'le aynı. Çok hatırlayacak ve bir duygu uyandıracak kadar izlemedim. Ama Spider-Man'i de çok severdim çocukken. Bu da ayrı bir durum. Sünger Bob çok seviyorum. Hala ara sıra açar izlerim yani. Bunlar çok eski jenerasyon ya. Tom ve Jerry falan. Yalnız Tom ve Jerry ben çok severdim. Bizde C D'si vardı Tom ve Jerry'nin.
Kız arkadaşım aldattı galiba.
Plus Atari oyunu. Ben mesir macunu yiyeyim ya biraz. Tweety Cart Cırt. Standart. Tarçın ve arkadaşları mı? Biz Teletabiler izliyorduk moruk. Ya of. S**tik çizgi filmler. Tsubasa. Ya bu Voltron mı? Ne Voltron'u a** koyayım ya? doksan yaşı. Oğlum Voltron'ı babam falan biliyor. Uncle Grandpa'yı da izlemedim. Vallahi listemiz bu. Dede ya s**eyim ya, in aşağıya.